Hititler. Hitit döneminden kalma karakter.
Bak. Hani altı katmandan oluşuyor dediler ya. En üstte İslami oluşum. En altta Kaleolitik döneme ait. Bak. Taşları görüyor musun? O da döneme kalıyor. Bak. Bak. Bunlar kalıntılar. Bak şuradan daha belirgin. Bak görüyor musun? Katmanlar. Yani burada hepsi katman katman belli ediyor.
İlk defa selfie çubuğumla <laughs> çekim yapıyorum. Nasıl, beğendin mi? Ha?
Biz aslında buraya ikinci gelişimiz. İlkine göre daha çok şey gördük değil mi?
Daha çok bir de bakımlı olmuş herhalde, değil mi?
Evet, daha düzenlenmiş.
Ve kılavuz koymuşlar.
Evet.
Kılavuz eşliğinde bedavaya.
Açık hava müzesi.
Evet. Ücretsiz.
Gelin görün derim ben.
Ne dersin?
Gelin görün.
Kime diyorsun?
Görünmeye değer çünkü.
<laughs> Ama kime diyorsun?
Abonelerimize diyorum. <laughs>
Başka bir tarihi mekanda görüşmek dileğiyle.